Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhaba. Uzun bir süre video çekemesem de çok şükür bugün imkanım oldu. Hayvanların şöyle bir videosunu çekeyim. Sizlere paylaşayım istedim. Bazen imkanım olmuyor. Biraz ara vermiş gibi olduk. Ama çok şükür sıkıntı yok. Her şey güzel gidiyor. Hayvanlarım sağlıklar maşallah. Büyüdüler. Yanımda böyle bahçenin yanında ekili yerler vardı. Oralarda biçildi. Hayvanlar tamamen rahata kavuştular. Böyle çamurdan çok yanaşamıyorum. İçeri giremiyorum arkadaşlar. Burada da bahçeye gelen su taşmıştı. Orada biraz böyle yeşillikleri var. Burada eğlenip vakit geçiriyorlar. Şurada kaç tane var? 5 tane. Bu 5. Bir de aşağı tarafta anasının yanında var. 6. Onlar da sonki çıkan yavrular arkadaşlar. Anaları hemen şurada. Araya bazen şunlar girdiği zaman ayrı kalabiliyorlar. Onları hala ayrı kapatıyorum kümesi. Onlarla araları pek iyi değiller. Anlaşamıyorlar. Yavrularım da maşallah büyüdü. O tarafa gidebilirsem şöyle çekeyim diyeceğim ama gidemiyorum arkadaşlar. Çamurdan geçemeyeceğim. Ayağımda da terlik var. Çizmeleri giymedim. Burada da bir tane daha yavru var. O da beyazın sonki yavruları. Siyah da zaten deminki gösterdiğim 5 yavrunun eşi. O 6 yavruyu siyah kaza baktırmıştım bir ara. Sonki videolarda izleyenler, hatırlayanlar varsa oradan biliyordur. O 6 tane yavru ayrı olan. Sonradan da beyaz gene 4 tane çıkarmıştı. Onlardan bir tane kaldı. Diğer yavruları bunlar pek kabullenmedi. Dirlik vermediler. Bir de buralar çamur arkadaşlar. İşte kavga, gürültü, dövüş, birbirlerine saldırınca yavrular bayağı hırpalandı, ezildiler. Bir tanesinde geçen o son kalan yavruyu da gene burada çamurun içine batmış şekilde buldum. Diğer 3 tanesi kayboldu diyebilirim. Nereden geçeyim, nereden geçeyim? Şuralardan bir yerden bir yer bulayım, geçeyim. Size daha net çekim yapayım. Sudan karşıya geçtim arkadaşlar. Şöyle bir grup bunlar var arkadaşlar. Bunlar beyaz gaz. Sonki getirdiğim beyaz erkek. Zaten o arada bir tane küçük yavru var. O da son çıkan 4 taneden geriye kalanlar. Bunlar her ne kadar yavruları koruyup kollasa da Eceli gelene bir şey yapamıyoruz. Bu da her iki taraftan ortak çalışıyor. Hem o tarafa gidiyor hem bu tarafa gidiyor yani. Hepsinin arası iyi maşallah. Zaten yavrulara da bu 6 tane yavruya da bir hafta 10 gün bu sahip çıkmıştı. O yüzden iki taraftan da anlaşıyorlar. O ilk çıkan yavruyu karıştırıyorum hangisi. Büyük ihtimalle şu suyun içinden çıkan baştaki gri pomponlu olan şuydu. Beyazın önündeki arkadaşlar o ilk çıkan yavruydu. Tek başına olan. Alaca da maşallah güzelleşti, irileşti. Ben çok seviyorum bu gazı. Yavrular da güzel sahip çıkıyor. Ama başka yavruya da hiç iyi davranmıyor. Griler maşallah irileşti. Onlar büyük ihtimalle erkekler arkadaşlar. Şurada da gene pomponlu vardı. Pomponlarım çok güzel arkadaşlar. Bir şeyde videoda belli olmuyor. Hani analarından da babalarından da büyük pomponları var. Beyaz gazın da yavruları hangisi olabilir? Şu sonki tek kalan yavru büyük ihtimalle beyazın yavrusu, beyaz erkeğin yavrusu diyeyim. Diğerleri de işte tohumsuz çıkan işte erkek merkek diyorduk. O gazın yavruları, çünkü bu kadar siyah çıkması mümkün değil. Siyahlardan da pompon çıkıyor. O yüzden siyahın yavrularıymış. O zaman ilk başlarda yumurtlarken havalar soğuk. Çıktı çıkacak. Yavrular nasıl büyüyecek derdindeydik. Hiç bunları dert etmeye gerek yokmuş arkadaşlar. Her şey olacağına varıyormuş. Allah nasip etti. Gene yavruları gördük. Büyütmek de nasip oluyor çok şükür. Gazlar tüyden çıkmaya başladı. Beyazın daha tam böyle kanatları uzamadı. En sona yavruları büyüttüğü için o biraz daha geç yattıydı. Siyah çiftleşiyor arkadaşlar. Onu gördüm. Maşallah keyifleri yerindeler. Şuradaki suda zaten oyalanmalarına Şöyle yakınlaştırabilirsem göstereyim pomponunu. Maşallah, barekallah. Böyle çok sevimli gözüküyor pomponları. Siyahlardan da var. Hani siyahlardan pomponu dişi yok. Renk ve tip olarak erkeğe benziyorlar. Hatta babalarını geçen bile var boyut olarak yavrulardan. Durumlar böyle arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Ara biraz uzuyor. Başka bir şey vardı. Leyla abla tavukları olan. Onu da böyle izliyorum. İnsanlar gerçekten merak ediyormuş. O da işte civciv mivciv çıkarıyordu. Ben bu kadar insanların merak edeceğini düşünmemiştim. <coughs> Ara verince insanlar gerçekten de merak edebiliyormuş. Leyla ablayı izliyorum şeyden, hesabından. O da güzel, heyecanlı oluyormuş. O yüzden şimdi merak eden arkadaşlar var. Ara uzayınca sizlere de hak veriyorum. Kusura bakmayın, imkanım olursa da gene sizlere video çekip atacağım inşallah bundan sonra. Sonki grup bunlar arkadaşlar. Bunlar güzel maşallah gelişiyorlar. Şu sonki küçük yavru işte 4 tane çıkan. Onlar biraz perişan oldu. Yem verirken büyükler yedi. Ayırdığım zaman da bunlar analarından işte diğer yavrulardan ayrıldığı için pek yemek istemiyorlar. Korkuyorlar içeride. Ayırıp da yem veremedim ama size önerim ne olur? <laughs> Eğer nasip olursa seneye şöyle yavrular bir 10-15 gün içeride ayrı civciv yemiyle besleyin. Ondan sonra salın dışarıya gitsinler. Öyle dışarıya çıkardığımız zaman salınca, gerçi bunlar da biraz geç çıktı. Otun yeşilin az zamanına denk geldi şu sonki tek olan yavru. O yüzden o biraz gelişmedi diye böyle arada kaynadı. Gene görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.